Aşağıda içinde yağ, su, tuz bulunan iki karışımın madde oranlarını gösteren daire grafikleri verilmiştir. A karışımının ağırlığı B karışımının ağırlığının 3 katıdır. Buna göre A ve B karıştırıldığında oluşan yeni karışımın tuz oranı yüzde kaçtır? Tam açının ölçüsünün 360 derece olduğunu biliyoruz. 130 derece ile 50 dereceyi topladığımızda 180 derece olur. Böylece tuza karşılık gelen açının da 180 derece olduğunu elde etmiş oluruz. Topladığımızda 360 derece oldu. O halde tuza karşılık gelen açı 180 derece olduğuna göre karışım içerisindeki tuzun miktarına 180x dersek, yağ karşılık gelen açı 50 derece olduğuna göre yağ miktarına 50x, suya karşılık gelen açı 130 derece olduğuna göre suyun miktarına da 130x diyebiliriz. B karışımının grafiğine baktığımızda yine tam açının ölçüsü 360 derece. 130 ile 36'yı topladığımızda 166 derece olur. Böylece suya kalan açı da 194 derece olur. Bu grafikte tuza karşılık gelen açı 36 derece olduğuna göre karışım içerisindeki tuzun miktarına 36y dersek, yağın açısı 130 derece olduğu için yağ miktarına 130y ve suya karşılık gelen açı da 194 derece olduğu için su miktarına da 194y diyebiliriz. A karışımının ağırlığı B karışımının ağırlığının 3 katıymış. B karışımının ağırlığı tamamı 360 derece olduğuna göre 360y olur. Ve A karışımının ağırlığı da tamamı 360 derece olduğuna göre 360x olur. A karışımının ağırlığı eşitmiş B karışımının ağırlığının 3 katına. O halde 360x eşittir 3 çarpı 360y'den 360'ları sadeleştirdiğimizde x eşittir 3y elde ederiz. A ve B karışımları karıştırıldığında oluşan yeni karışımın tuz oranı yüzde kaçtır? A ve B karışımlarını karıştırdığımızda A 360x, B de 360y gram olduğuna göre 360x artı 360y gram diyelim bir karışım elde etmiş oluruz. Karışımın tuz oranını arıyoruz. Yüzde kaçtır? A karışımın içerisindeki tuz miktarını 180x demiştik. Bunu T1 ile gösterelim. B karışımın içerisindeki tuz miktarına da 36y demiştik. Bunu da T2 ile gösterelim. O halde iki karışımın karıştırılmasıyla karışım içerisindeki tuz miktarı İkisini topladığımızda 180x artı 36y olur. O halde karışım içerisindeki tuzun oranını yazdığımızda karışım 360x artı 360y ve karışım içerisindeki tuz miktarı da 180x artı 36y olduğuna göre tuzun oranını karışım içerisindeki oranını yazmış olduk. Bu kadar karışımın içerisinde bu kadar tuz var. X'in 3y'ye eşit olduğunu elde etmiştik. O halde x gördüğümüz yerlere 3y yazarsak 180 çarpı 3 540, 36 daha eklediğimizde 576y bölü burada 3 tane 360, burada da 1 tane 360, böylece 4 tane 360 olduğunu düşünebiliriz. Bu da 1440y olur. Y'leri sadeleştirebiliriz. 576 144'ün 4 katı oluyor. O halde 144'e bölsek burası 4 olur. 1440'ı da 144'e bölersek 10 olur. Böylece 4 bölü 10 oldu. Bize yüzde kaçtır diye sorulduğu için kesiri 10 ile genişlettiğimizde oluşan yeni karışım içerisindeki tuz yüzdesini %40 olarak elde etmiş oluruz. Aşağıda içindeki fındık ezmesinin net ağırlığı 200 gram olan bir kavanoz fındık ezmesi verilmiştir. Bu fındık ezmesini üreten firmaya ürünün şekeri çok fazla diye eleştiriler geldiği için firma diğer olarak tanımlanan maddelerin miktarını değiştirmeden şeker miktarını %20 azaltıp fındık miktarını artırarak aynı ağırlıkta yeni bir fındık ezmesi yapmayı planlamıştır. Buna göre firma yeni yapacağı fındık ezmesindeki fındık miktarını yüzde kaç artırmalıdır? Karışımın net ağırlığı 200 gram. İçerisindeki fındığın yüzdesi %70 olarak ifade edilmiş. O halde karışımın %70'ini hesaplayarak içerisindeki fındık miktarını görürsek ikişer tane sıfır sadeleştirdiğimizde 2 çarpı 70'ten karışım içerisinde 140 gram fındık olduğunu anlıyoruz. Karışımın %28'i şekermiş. O halde 200'ün %28'ini hesapladığımızda karışım içerisindeki şeker miktarının da 56 gram olduğunu anlıyoruz. Ve diğer maddeler de karışımın %2'siymiş. 200'ün %2'si de 4 gram olur. Diğer maddelerde 4 gram. Diğer olarak tanımlanan maddelerin miktarını değiştirmeden dediğine göre yeni fındık ezmesinde yine diğer kısmına 4 gram yazalım. Şeker miktarını %20 azaltıp şeker miktarı 56 gramdı. Bunun %20'sine baktığımızda şeker miktarının ne kadar azalacağını anlamış oluruz. Buradan da 56 çarpı 2 112, 112 bölü 10'dan şeker miktarının 11,2 gram azalacağını anlıyoruz. O halde eksi 11,2 diyelim. 56'dan 11,2'yi çıkararak şekerin yeni miktarını elde edebiliriz. Bununla birlikte ihtiyacımız olmadığı için hesaplamayacağız. Fındık miktarını artırarak aynı ağırlıkta yeni bir fındık ezmesi yapmayı planlamıştır. Toplam ağırlık değişmeyeceğine göre şekerin miktarı 11,2 gram azaldığına göre fındığın miktarı da aynı miktarda artmalı ki toplam ağırlık değişmesin. O halde fındığın 11,2 gram artırılması gerektiğini anlıyoruz. Yine ekleyerek fındığın yeni ağırlığını bulabiliriz fakat ihtiyacımız olmadığı için hesaplamıyoruz. Bize firma yeni yapacağı fındık ezmesindeki fındık miktarını yüzde kaç artırmalıdır diye soruluyor. Fındık miktarı 140 gram ve artırmamız gereken miktar da 11,2 gram. O halde 140 gramı yüzde kaç artırırsak x diyelim 11,2 gram artırmış oluruz. O halde 140'ın yüzde x'ini aldığımızda çarpı x bölü 100 11,2 gram olmasını istiyoruz. Böylece yüzde kaç artırırsak 11,2 gram artıracağımızı elde etmiş olacağız. Birer sıfır sadeleştirdiğimizde ve 10 ile da 1,2'yi çarptığımızda 112 olur. Böylece 14x eşittir 112'den x'i 8 olarak elde etmiş oluruz. O halde %8 artırmamız gerektiğini elde etmiş olduk. Tuz oranı %40 olan A litre tuzlu su karışımı ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre son durumdaki karışımın ağırlığı ilk durumdaki karışımın ağırlığının kaç katıdır? Karışımın A litre ve tuz oranında %40 olduğu ifade edildi. A litre ve tuz yüzdesini de yukarıya yazalım. %40'ı tuz.
Bu karışıma bir miktar su ekliyoruz. Eklediğimiz suyun miktarını bilmiyoruz. Bununla birlikte eklediğimiz su olduğu için, yani içerisinde tuz olmadığı için tuzun yüzdesi için %0 diyebiliriz. Su içerisinde tuz olmadığı için tuzun yüzdesi %0'dır. Ve karışımın sonunda elde edilen yeni karışımın tuz oranının %20 olduğu ifade edildi. %20'si tuz olan yeni bir karışım oldu. Burada 20'nin 40 ile 0'ın, yani bu karışımların tuz oranının aritmetik ortalaması olduğunu görüyoruz. 40 artı 0 bölü 2. 40 bölü 2'den 20 olur. Daha önce de ifade ettiğimiz üzere eşit miktarlarda karıştırılan karışımlarda oluşan karışımın yüzdesi karıştırılan karışımların aritmetik ortalamasına eşit oluyordu. Böylece burada da aritmetik ortalamaya eşit olduğuna göre karıştırılan karışımların miktarlarının aynı olduğunu anlıyoruz. O halde bu karışım A litre olduğuna göre suyun da A litre olduğunu anlıyoruz. Böylece A artı A'dan oluşan karışımın da 2A litre olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu karışımın üzerine bir miktar saf tuz ekleniyor. Tuzun miktarını bilmiyoruz. Bununla birlikte tamamı tuz olduğu için yüzdesine %100 diyebiliriz. %100'ü tuz, yani tamamı tuz. Ve bu durumda oluşan yeni karışımın tuz oranının da %60 olduğu ifade edildi. %60'ı tuz. Burada 60'ın 20 ile 100'ün aritmetik ortalaması olduğunu görüyoruz. 60 eşittir 100 artı 20 bölü 2'dir. 120 bölü 2'den 60 olur. Yine aynı özelliği kullanırsak karışımın yüzdesi karıştırılan karışımların yüzdelerinin aritmetik ortalamasına eşit olduğuna göre karıştırılan karışımların miktarlarının eşit olduğunu anlıyoruz. O halde burası 2A litre olduğuna göre tuzun miktarının da 2A litre olduğunu elde etmiş olduk. O halde 2A artı 2A'dan oluşan karışım içinde 4A litre diyebiliriz. Son durumdaki karışımın ağırlığı ki 4A olarak elde ettik.
İlk durumdaki karışımın ağırlığının bunun da A olduğunu biliyoruz. Kaç katıdır diye soruluyor. O halde 4A'yı A'ya böldüğümüzde 4 katı olduğunu elde etmiş oluruz. Bu soruda yayın evinin çözümünü sizlerle paylaşmış olduk. Deniz ve Eylül ellerindeki yumurtaları ve her birinin içinde 60 ml yağ bulunan şişelerdeki yağları aşağıda verilen sıra ve oran ile karıştırarak birer saç maskesi karışımı elde ediyorlar. Her birinde yalnızca iki çeşit yağın bulunduğu bu iki karışım elde edilirken Deniz bir şişe organ yağının tamamını, Eylül ise iki şişe zeytinyağının tamamını kullanmıştır. Buna göre bu iki karışım için kullanılan toplam yumurta sayısı kaçtır? Bir miktar badem yağı, konulan badem yağının ya %40'ı kadar organ yağı ya da %75'i kadar zeytinyağı. Kullanılan badem yağı miktarının 100 mililitre olduğunu düşünürsek ya bunun %40'ı kadar organ yağı kullanacakmışız. Bunun %40'ını hesaplarsak 100 çarpı 40 bölü 100'den kullanılan organ yağı miktarının 100 mililitrelik badem yağına karşılık 40 mililitre olduğunu elde etmiş oluruz. 100 mililitre badem yağına karşılık 40 mililitre organ yağı ya da %75'i kadar zeytinyağı. O halde %75'ini hesaplarsak 100 çarpı 75 bölü 100'den yüzleri sadeleştirdiğimizde o halde 100 mililitre badem yağına karşılık kullanılacak zeytinyağı miktarının da 75 mililitre olduğunu elde etmiş oluruz. Her birinde yalnızca iki çeşit yağın bulunduğu bu iki karışım elde edilirken o halde badem yağına karşılık organ yağı ya da badem yağına karşılık zeytinyağı şeklinde iki çeşit bir karışım elde edileceğini anlıyoruz. Deniz bir şişe organ yağının tamamını, Eylül ise iki şişe zeytinyağının tamamını kullanmış. Önce Deniz'in hazırladığı karışıma bakalım. Bir şişe organ yağının tamamını kullanmış ve şişelerin 60 mililitrelik olduğu bize burada ifade edildiğine göre o halde 60 mililitre organ yağı kullandığını anlıyoruz. 100 mililitre badem yağına karşılık 40 mililitre organ yağı kullanılıyordu. Deniz 60 mililitre organ yağı kullandı. O halde şu şekilde bir orantı kurabiliriz. 100 mililitrelik badem yağına karşılık 40 mililitre organ yağı kullanılıyorsa 60 mililitre organ yağına karşılık ne kadar badem yağı kullanılmıştır? X dersek 40 çarpı x eşittir 100 çarpı 60'tan birer tane sıfır sadeleştirdiğimizde 600 bölü 4'ten 150 mililitre badem yağı kullanıldığını anlarız. O halde Deniz'in hazırladığı badem yağı artı organ yağı karışımına baktığımızda badem yağını 150 mililitre, organ yağını da 60 mililitre kullandığına göre toplam 210 mililitrelik bir yağ karışımı hazırladığını anlıyoruz. Her 70 mililitrelik yağ karışımı için bir yumurta kullanılacakmış. O halde 70 mililitre yağ karışımı için bir yumurta kullanılıyorsa Deniz'in hazırladığı 210 mililitrelik yağ karışımı için ne kadar yumurta kullanılır? Yağ karışımının miktarının 3 katına çıktığını görüyoruz. 210 70'in 3 katı. O halde kullanılacak yumurta sayısı da 3 katına çıkar. 1'in 3 katı 3 olduğuna göre Deniz'in hazırladığı bu yağ karışımı için 3 tane yumurta kullanılacağını elde etmiş olduk. Şimdi Eylül'ün karışımına bakalım. Eylül ise 2 şişe zeytinyağının tamamını kullanmış. Bir şişe yağ 60 ml olduğuna göre 2 şişe yağ 120 ml olacaktır. Eylül'ün hazırladığı karışımında badem yağına karşılık zeytinyağı olduğunu anlıyoruz. 100 ml badem yağına karşılık 75 ml zeytinyağı kullanıldığını ifade etmiştik. Eylül 120 ml zeytinyağı kullanmış. O halde buna karşılık ne kadar badem yağı kullanmıştır? Buna y dersek 75 çarpı y eşittir 120 çarpı 100'den 75 ile 100'ü 25 ile böldüğümüzde 3 ile 4 olur. 120 çarpı 4 480, 3'e böldüğümüzde kullanılan badem yağı miktarının 160 mililitre olduğunu elde etmiş oluruz. O halde Eylül'ün hazırladığı badem yağı artı zeytinyağı karışımı 160 mililitre badem yağı artı 120 mililitre de zeytinyağı ile birlikte 280 mililitrelik bir yağ karışımı olur. 70 mililitre yağ karışımı için bir yumurta kullanıyorduk. O halde Eylül 280 mililitrelik bir yağ karışımı hazırladığına göre bunun için kaç tane yumurta kullanacak? Yağ karışımının 4 katına çıktığını görüyoruz. 280 70'in 4 katı. O halde kullanılacak yumurta miktarı da 4 katına çıkar. 1'in 4 katı 4 olduğuna göre Eylül'ün de 4 tane yumurta kullanacağını anlıyoruz. Bu iki karışım için kullanılan toplam yumurta sayısı kaçtır? O halde Eylül 3 yumurta, düzeltiyorum, Deniz 3 yumurta, Eylül'de 4 yumurta olmak üzere 3 artı 4'ten toplam 7 yumurta kullanıldığını anlıyoruz.